Merhaba arkadaşlar, bu videoda Boundless'ın node kurulumunu göstereceğim. Son zamanlarda bizi bayağı bir meşgul eden bir proje. Çok fazla ayarı olduğu için herkeste durum farklılık gösteriyor. Öncelikle maliyeti olan bir kurulum bu. Şimdi az sonra size makineleri göstereceğim. En düşük makine 3090 ekran kartı olmak zorunda demeyelim ama daha rahat order bulunabiliyor. Ben bir 3060 deniyorum ama henüz olumlu bir sonuç alamadım. Fiyatlara sonra geçerim ama öncesinde şunları söyleyeyim. Yakında teşviki testnet başlayacak. Buradaki kurulum üzerinden yapacağız. Büyük ihtimalle mainnet üzerinden olacak ama ben burada testnet ağı üzerinden nasıl kurulduğunu göstereceğim. Eğer ödüllü testnet mainnet üzerinden olursa bu masrafın daha da katlanacağı anlamına geliyor. Eğer order bulamazsak ya da yakalayamazsak, o işe giremezsek, o işi tamamlayamazsak herhangi bir ödüle sahip olamıyoruz. Şimdilik yapılan açıklamalar ya da imalar böyle diyelim. Tam olarak net bir açıklama geldiğinde bunu daha iyi analiz ederiz. Şimdi kurulumu için bir kılavuz hazırlıyordum ben, bir script hazırlıyordum. Ancak bilenleriniz vardır, 0xMoye'nin bir kılavuzu var. Onun üzerinden anlatmayı daha sağlıklı buldum. Çünkü çok geniş ve de tek tıkla birçok şeyi gösteren bir script'i var. O yüzden onunla da zaman kaybetmemek adına direkt bunun kurulumu üzerinden göstereceğim. Şimdi öncelikle VastAI'deki VPS'e PuTTY üzerinden bağlanıyorum. Burada da PuTTYgen kullanarak SSH üretiyorum. Farklı şekilde üretip bağlanan arkadaşlar da var. Eğer siz zaten kendi bağlanma yönteminiz varsa direkt az sonraki bölümü geçebilirsiniz. Ama hiç bilmiyorsanız ya da PuTTY ile bağlanmak istiyorum diyorsanız da bir sonraki bölümde gösterdiğim yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi PuTTY'de nasıl bir ayarlar yapmak lazım ona geçelim. Evet arkadaşlar, burada PuTTY ve PuTTYgen'den bahsedeceğim. VPS'lere giriş için farklı yollar oluyor SSH yoluyla. Şimdi ben burada PuTTYgen'i kullanarak giriş yapıyorum. Onda nasıl olduğunu göstereceğim. Nasıl kullanıldığını göstereceğim. Öncelikle PuTTY'yi indirdikten sonra zaten PuTTYgen otomatik olarak geliyor. Şöyle tıkladığımızda PuTTYgen'e size şöyle bir ekran getiriyor. Buradaki ekranda şuradaki Generate'e bastığımızda bizim key'imizi oluşturuyor. Şöyle mouse'u hareket ettirmeniz lazım. Hareket ettirdiğinizde bu şekilde oluşturuyor. Durdurursanız bakın durduruyor gördüğünüz gibi. Şöyle hareket ettirmeniz lazım. Evet, hareket ettirdiğinizde size şöyle bir ekran gelecek. Yani en sonunda oluşturduğunda şuradaki üst tarafta SSH ile başlayan bizim public key'imiz. Buradakilerde diğer ayrıntılar ve şurada önemli nokta var. Koyacağımız şifre. Bu şifreyi biz belirliyoruz. İstediğinizi koyabilirsiniz. Harf, nokta, sayı vesaire. Bunu koyduktan sonra şimdi iki işlem daha var bunu kaydetmek için. Mutlaka bir notepad açıp bu public key komple şuradan kopyalıyorsunuz.
Kaydediyorsunuz. Aynı şekilde bunları da. Bunlar bize çok lazım olmayabilir ama dursun bilgiler. Sonuçta bir daha elde edemeyeceğiniz bilgiler bunlar. O yüzden SSH şuradaki bilgiyi ve de burasını Notepad'e kaydediyoruz. Kaydettikten sonra şurada Save Public Key var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda size şöyle bir pencere açıyor. Bu pencerede nereye kaydetmek istiyorsanız o klasörü bulup içine girdikten sonra şuraya public olduğu için, public key olduğu için public yazıyorsunuz sadece veya başka bir isim de verebilirsiniz ama ben karıştırmamak için böyle yapıyorum. Public yazıp kaydete basıyorsunuz. Bastıktan sonra bunu kaydetti. Şimdi bunu aynısı da private key için yapıyorsunuz. Ona da tıkladığınızda bu şekilde bir yine aynı klasörü açıyor. Buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kaydete bastığınızda bunu kaydediyor. Kaydettikten sonra işlemleri tamamlamış oluyorsunuz. Bunları da şifreniz dahil bunları da kaydettiğinden emin olduktan sonra bunu kapatabilirsiniz. Ama dediğim gibi kontrolleri yapın. Buradaki değeri olduğu gibi kopyalayıp yapıştırıp kaydetmeniz gerekiyor. Buradaki her nokta önemli. Eğer bir şey eksik kaydederseniz veya kaydettikten sonra kaybederseniz artık oraya, yani o VPS'e girişinizi gerçekleştiremeyebilirsiniz. Tekrar o VPS'i sıfırlamanız gerekebilir. O yüzden buradaki adımları yapıp emin olduktan sonra bunu kapatırsınız. Evet arkadaşlar, videoda Ethereum Sepolia üzerinden kurulumu gösterdim. Çünkü Base Sepolio'da kurulumlar, kılavuzlar ve videolar çok fazlaca vardı. Yalnız burada Ethereum Sepolio'da RPC bulurken, ücretsiz bulurken biraz zorladı. Zaten videoda da bununla alakalı hatalar mevcut. Eğer çok uğraşmayayım diyorsanız direkt yapacağınız işlemi, benim gösterdiğim işlemleri Base Sepolia üzerinden yapın. Zaten değiştireceğiniz çok bir şey yok. Kurulumda seçerken Base Sepolio'yu seçiyorsunuz. Faucetleri Base Sepolia üzerinde alıyorsunuz. Bir de RPC'yi Base Sepolia üzerinde oluşturuyorsunuz. Tek fark bu. Onun dışında hiçbir fark yok. Hiçbir ayar farkı yok. Sadece bu söylediğim, zaten videoda da göreceksiniz. Söylediğim bölümlerde farklılıklar var. O kadar. Başta söyleyeyim dedim çünkü eğer yabancıysanız bu tarz şeylere normalden çok daha fazla zorlanırsınız. Base Sepolio'da test ağı, burası da test ağı. Herhangi bir fark yok. Şu anda zaten ödül yok. O yüzden seçiminizi kendiniz yaparak devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, PuTTY'deki ayarlamalar bu şekildeydi. Şimdi buradaki kılavuzda sırayla geldiğimizde bunları sıralı bir şekilde anlatacağım. İlk önce WASD AI'yi anlatacağım. Kılavuzdan buradaki WASD AI linkini tıkladığınızda gelen ekrandan kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra şöyle benzer bir ekran gelecek. Şimdi buradaki ekranda hani nelerin ne anlama geldiğinden bahsedeceğim. Öncelikle buraya belirli bir miktar para atmanız gerekiyor. Mesela sağ üstte benim şu an mesela sistemde 19 dolar kalmış. Bunu bittikçe dolduruyorum. Eğer eksiye düşerse makineleriniz durabilir, silinebilir vesaire. Herhangi bir problem oluşabilir.
Buradaki sisteme para yüklemeyi şuradaki billing bölümünden hallediyorsunuz. Oraya girip kredi kartınızı ekledikten sonra istediğiniz zaman kredi ve ekle bölümünü kullanarak kredinizi buraya ekliyorsunuz. Şimdi öncelikle burada template kısmına geldiğinizde şöyle bir ekran açılıyor. Burada eğer şurada zaten görünüyor Ubuntu 22.04. Eğer sizde görünmüyorsa şuraya direkt Ubuntu yazarsınız. Ekran bu şekilde seçenekleri indirir. İndirdiğinde şurada 22.04 VM'yi VM'e tıkladığınızda şöyle direkt size o anki uygun alabileceğiniz ekran kartı sistemleri gösteriyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken birkaç bölüm var. Ondan bahsedeceğim. Şurası zaten 130 GB. Bunu isterseniz arttırabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. 150, 160 vesaire. O civarda yapabilirsiniz. Dosyanın ayrıntılarında 200 olarak gösteriyor ama biz şu an 130, 140 kullandım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Son karar sizin. Öncelikle bu ekranda ne demek ondan bahsedeyim. Şu sağ üst taraftaki fiyatı gösteriyor. Burada saatlik olarak yazılıyor ve burada da mesela işte bir tane RTX 4090 bulunan sistemin saat başına kestiği dolar 0,343'müş. Şöyle üstüne durduğunuzda burada komple size ayrıntıları da gösteriyor. Şimdi total olarak şöyle baktığınızda günlük 8,2 dolar kesiyormuş. Eğer bir ay boyunca kullanırsanız 246 dolar kesiyor. Bu makinenin bize maliyeti. Bunu istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Şimdi şurada dikkat etmeniz gereken birkaç yer var. Şimdi makinenin ne kadar süreyle açık kalabileceğinden bahsediyor maksimum. Bunların belirli bir süreleri oluyor. O sürede burada yazıyor. Mesela burada 4 mon yazıyor. 4 mon dedi 4 ay. 4 ay boyunca bu makineyi kullanabilirsiniz. 4 ay sonra kullanamıyorsunuz. Burada ülkesi yazıyor ve şurada da internetin download ve upload yazıyor. Bunlara mutlaka dikkat edin. Çok düşük oluyor bazen. Şu anda var mı göstermek adına. Mesela gördüğünüz gibi şurada İngiltere'de çok düşük bir. Aslında bu normalde yüksek ama VPS node çalıştırmak için bu düşük bir miktar. O yüzden bu yüksek olanları tercih etmeye çalışın. Şimdi geldiniz burada Rent'e tıkladınız. Rent'e tıkladıktan sonra şurada makineler bölümü var. Şuna tıklıyorsunuz ve burada makineleriniz bu şekilde görünüyor. Şimdi tıkladığınızda burada belirli bir süre boyunca onu bekletiyor. Benim şu an iki tane makine çalıştığı için burada verified olarak gözüküyor. Ama onu tıkladığınızda ekranda burada çıkıyor. Burada çıktığında bir süre bunun kurulma süresi var. Bu 15-20 dakika ile arasında değişiyor. Burada daha sonra zaten kurulabilecek duruma, bağlanabilecek duruma geldiğinde burada connect kısmı ortaya çıkıyor. Yani burada connect kutucuğu ortaya çıktığında makineniz kullanılabilir duruma gelmiş demek. Peki buradaki makineye nasıl bağlanıyoruz? Buradaki makineye SSH ile bağlanıyoruz. SSH ile boot ile ilgili durumunu az önce anlatmıştım. Sizin farklı bağlanma yöntemleriniz varsa onu uygun şekilde hallediyorsunuz. Peki oradaki SSH'ı ister benim gösterdiğim yöntemle ister farklı yöntemle oluşturduysanız bunu nasıl ekliyorsunuz? Şimdi şurada case kısmına geldiniz. Burada Keys bölümü açıldı. Açıldıktan sonra şurada SSH Keys kısmına geliyorsunuz ve burada New kısmına tıklayıp buraya kendi bilgisayarınızın SSH key'ini buraya ekliyorsunuz. Az önceki PuTTYgen oluşturma kısmında en üst tarafta SSH ile başlayan bir bölüm göstermiştim size public key olarak. Onu kopyalıyorsunuz. New yazdığı yere buraya yapıştırıp save yapıyorsunuz. Save yaptığınızda burada benim göründüğü gibi sizin de görünecek key'imizi eklemiş olduk. Peki bundan sonra işlem nasıl gerçekleşiyor? Şimdi PuTTY'yi açıyoruz. Şimdi öncelikle makinenin IP'sini şuraya yazıyoruz. Daha sonradan bize vereceği portu yazıyoruz şu port kısmına. O portu da şuradan elde ediyoruz. Şimdi şöyle tıkladınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi burada connect dediğinizde size SSH'ı çıkarır bu şekilde. Eğer çıkarmazsa bunu nasıl ekliyorsunuz ki şuna dikkat edin. Şuraya geldiğinizde buraya ekli olmak zorunda. O yüzden şu add kısmına tıklıyorsunuz. Hatta şunu şöyle sileyim. Bakın bu şekilde görünüyor ekran. Şurada bu bizim kendi SSH'ımız. Şuraya artıya basıyorum ve de makineye eklemiş oldum. Bunu bu şekilde eklediğinizde az önceki PuTTY'de yaptığım işlemlere makinenizi açabiliyorsunuz. Şimdi close yaptık. Burada connect dediğimizde bize zaten verdi otomatik. Şimdi burada bizim portumuz 18790. Bakın şurada 18790. Bunu PuTTY'ye giriyoruz. Bunu da girdik. Sonradan geliyoruz şurada. Daha sonra buradan data kısmına geliyoruz. Şuraya root yazıyoruz. Komple direkt girsin bizi yormasın diye. Daha sonra şuradan SSH'ın yanına tıkladık. Out'a tıkladık. Şurada. Daha sonradan şurada credentials kısmına tıklıyoruz ve burada bizim az önceki kaydetmiş olduğumuz bir private key vardı. Bir private key dosyası vardı PuTTYgen işlemi yaparken. Onu şuradaki browse kutucuğuna tıklayıp bizim küçük bir pencere açacak. Oradan dosyamızı, o priv dosyasını bulup seçip onaylıyoruz. Evet, onu da yaptıktan sonra son bir işlemimiz kaldı. Şuraya geldik. Bakın bizde şurada bir ID var. Hangi makinenin ID'sini kullanacaksanız, hangi makineye bağlanacaksanız. Şunu kopyalıyorsunuz, PuTTY'yi açıyorsunuz sonra. Onu şuraya yapıştırıyorsunuz. Ve şurada Save'e basıyorsunuz. Save'e bastığınızda artık PuTTY'yi açtığınızda hiç bu ayarları yapmanıza gerek yok. Otomatik bu numaraya tıklıyorsunuz. O makine size açılıyor. Şimdi ben şurada direkt buna tıkladım. Open yaptım. Bakın direkt otomatik girdi. Bizden burada şifre istiyor. Şifre ne? PuTTYgen'i oluştururken bir şifre oluşturmuştuk. Kendi elimize bir şifre girmiştik. Onu buraya giriyoruz. Kopyaladım. Sağ tıkla yapıştırdım. Enter'ladım. Ve artık gördüğünüz gibi bağlantı sorunsuz bir şekilde gerçekleşti. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde bağlandık. Burada mesela Hitop'la. Şimdi kılavuza tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Yüklemeye başlamadan önce şurada Start ve Fork tuşlarına basarsanız çok iyi olur. Şimdi burada yazdığım bazı bilgiler var. Burada biraz ayrıntılı bir kılavuz oldu. Çünkü buradaki işlemler gerçekten çok ayrıntılı ve diğer node'lar gibi, diğer ödüllü testnetler gibi node'u bırakayım, puan kazanayım ya da işte token kazanayım gibi bir sistem yok. Yani burada az sonraki sistemi başlattığımızda herhangi bir ödülün karşılığı olmayabilir. Çünkü order bulamayabilir. Çünkü gerçekten fazlaca ayar var. Şimdi öncelikle adım adım kılavuz üzerinden gidelim. Şimdi burada Boundless'la alakalı ön bir bilgi verdim. İşte en küçük 3090'la başlayabileceğinizi, yani bu öneriliyor. Ben 3060'ta denemiştim. Hatta şu anki kurulumu 3060'a yapıyorum. Sıfırladım bunu sizinle tekrar sıfırdan kurabilmek için. Çünkü yaptığım ayarlarla herhangi bir order bulamadım. Şimdi burada tavsiye edilen gereksinimler var. Şimdi yükleme adımları, VPS üzerinde yükleme adımlarına önce almamız gereken faucetler var. Bunlar test tokenları. Bu mainnet işleminde pahalı olduğu için onun üzerinde değil, test üzerinde yapacağız. Benim zaten bir tane Base Sepolia'da çalışan bir node var. Şimdi bu kurulumu da Ethereum Sepolia'da yine test ağında kuracağız. Şimdi burada kullanmak için bir cüzdana ihtiyacımız var. Test cüzdanı olduğu için hiçbir şekilde normalde mainnet'te kullandığınız, içi dolu olan vesaire bir cüzdan kullanmayın. Sıfır bir cüzdan olsun. Hatta rol aldıysanız roldeki cüzdanı kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi öncelikle USDC faucet'i alıyoruz. Onu nasıl alıyoruz? Şuraya tıkladık. Burada açtık. Şimdi ben Ethereum Sepolia demiştim. Zaten direkt burada açıldı. Buraya cüzdanımı yapıştıracağım. Siz eğer Base'te kurulum yapacaksanız bakın buradan Base'i seçeceksiniz. Base Sepolia'yı seçeceksiniz. Oradan yapıştıracaksınız. Cüzdanımıza girdik boşluğa. Yolla dedik. Şimdi bazen size burada limit uyarısı verebilir. Limit uyarısı verdiğinde sayfayı yenileyin. Cüzdanınızı tekrar girin. Tekrar yollasın size. Şimdi ilk faucet'i aldık. Şimdi ikinci olarak bize bir test sitesi gerekli. Bunu da buradan ücretli alıyorsunuz. Elinizde varsa hiç problem değil. Ben 30 adet aldım lazım olur diye. Size bir adet de lazım. Yani bir adet de yeterli. 0,5 de yeterli. Ben ne olur ne olmaz fazla olsun diye alıp attım. Ve de şu anda da zaten çalıştırdığım notta da yani 0,01 bile gitmedi şimdiye kadar. Çünkü order işlemleri vesaire gerçekleşmediği için. Çok fazla gerçekleşmediği için. Şimdi bu cüzdanımıza da buradan eğer yoksa işte ücretiyle Ethereum'dan ya da diyerek atıyorum mesela buradan Optimism'de Ether'iniz vardır. Orada onun karşılığında alabilirsiniz. Mesela 0,1 Ethereum'la şu an 2270 tane alınıyor gibi. Buradan direkt alabiliyorsunuz. Direkt Ethereum Sepolia'ya almış oluyorsunuz. Evet, ikincisini de aldık. Diyelim ki eğer Base Sepolia'da işlem yapıyorsanız, yani orada kurulum yapacaksanız bu Ethereum Sepolia'da aldığınızı oraya aktarmanız gerekiyor. Onun için de buradaki köprüyü kullanabilirsiniz. Zaten çok basit bir köprü kullanımı var. Şöyle açayım size de. Evet, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Gönderen Ethereum Sepolia'ya, Base Sepolia'ya direkt miktarı girip yolluyorsunuz. Bu kadar basit. 10 dakika bir sürede geçiyor. Şimdi daha sonra vasıtayı açtık. Şimdi de BlockPi üzerinden bizim bir ücretsiz RPC'ye ihtiyacımız var. Bunu Alchemy üzerinden de alabilirsiniz veya farklı bir yerden de alabilirsiniz. Testnet sırasında ücretsizlerin etkisiz kalabileceği söyleniyor.
O yüzden bunun ücretli kısmına geçilmesi öneriliyor ama bunu o gün geldiğinde öğreneceğiz. Ben şu an ücretli kullanmıyorum. BlockP'yi açıp üye olduktan sonra ekranınız şu şekilde olacak. Ekran bu şekilde açık olacak. Burada şurada Create kısmına basıyoruz. Buradan ağımızı seçeceğiz. Ethereum'u seçtik. Şuradan Sepolia'yı seçiyoruz. Mesela burada Ethereum Sepolia oluşturmamıza izin vermiyor. O yüzden Alchemy'den deneyelim. Evet, Alchemy'ye üye olduktan sonra şurada Network kısmına geliyoruz. Burada Mainnet kısmından Sepolia'yı denedik ve bakın burada Sepolia için adres verdi. Bunu da tamamladık. Şimdi burada işlemler uzun süreceği için bir Tmux ekranı açıyoruz. Çünkü normal bir ekranda başlatırsa internetin veya işlemlerin kesilme ihtimali var. Şuraya kodları kopyaladık, yapıştırdık. Şuradan kopyaladık, sağ tıklayıp yapıştırıp enterladık. Yükledik ve bize bir Tmux ekranı açtı. Şimdi şuradan Create'i tamamlayalım. Bu yüklemeler biraz uzun sürebilir. Bu yüklemeler sırasında pembe bir ekran çıkarırsa sadece Enter'a basın geçin. İkinci koda geçiyoruz. Bunu da yüklüyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi kuruluma başlıyoruz artık, node kurulumuna. Burada başlattık. Şöyle Y'ye basıp Enter'lıyoruz ve de yüklemeyi başlatıyoruz. Şimdi bazen böyle geçtiğinde buradaki ekranlarda takılma olabiliyor. Takıldığında eğer çok uzun süre beklerse birkaç defa Enter'a basın. Arka planda bazı onaylamaları yapmıyor. En azından benim bir iki yüklememde sorun gerçekleşti. Eğer sizde de aynı şey olursa basarsınız. Birkaç defa bastığınızda ekran zaten devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi şurada Nvidia kısmında küçük bir takılma olmuş. İki defa Enter'a bastığımda direkt geçti ve de yüklemeye şu an Rust'tan devam ediyor. Yüklemelere buradan devam ediyor. Bundan sonraki başlayacak olan yüklemelerde makinenin durumuna göre uzun sürebilir. 20 dakika, yarım saat, 1 saat. O yüzden ekranı bu şekilde bırakın, o yüklemelerini gerçekleştirsin. Zaten Tmux ekranını bu yüzden açtırmıştım. Herhangi bir kopma, arada kalma olmasın diye. Bundan sonrası bizden değerleri isteyene kadar biraz altta şöyle broker ayarları var. Onları anlatacağım burada da. Hatta yükleme devam ederken anlatayım. Şimdi burada bizim broker ayarlarımız var. Buradaki ayarlar önemli. Bizim order yakalamamız için kendi makinemize göre düzenlememiz gereken ayarlar. İlk ayarımız M-Cycle Price. Buradaki 1 milyon hesaplama döngüsü için verdiği fiyat. Yani bu değeri ne kadar düşük tutarsak diğer tekliflerin önüne geçme ihtimalimiz de o kadar fazla, ama çok fazla düşürürsek de zarar etme ihtimalimiz var. Şimdi burada da ekran kartıyla olan ilgili bir ayarımız var. Bu ayarda Peak Pro. Bu parametre node'un ne kadar güçlü bir hesaplama kapasitesine sahip olduğunu Boundless sistemine bildiriyor. Yani bu değeri yüksek yazarsak ve sistem karşılamazsa order başarısız olur. Düşük yazarsak da güçlü makinenin tam olarak performansını kullanmamış oluruz. Ayrıca script'te de bir bölüm var. Bunu da script'te göstereceğim. Burada da anlattım. Orada da göstereceğim. Şimdi maksimum recycle limit var. Bu da bir iş emrinde kabul edilebilecek en fazla hesaplama döngüsüyle alakalı bir parametre. Büyük ve riskli işlerden kaçınarak ceza almaktan korunmuş oluyoruz. Vereceğimiz değer ne kadar yüksek olursa risk o kadar artıyor. Çünkü karşılayamayacağı için. Şimdi burada da min deadline var. Şimdi bir order için deadline, yani teslim zamanı ile alakalı bir ayar bu. O işi teslim edip etmeyeceğimizi, kabul edip etmeyeceğimizle alakalı aslında. Çünkü bazı orderların süresi az kalmış oluyor ve de diyelim ki siz kısa süre kaldı diye kabul ettiniz. Eğer makineniz bunu teslim edemezse bunun ceza yemiş oluyor. Bunun üzerinde ceza yemiş oluyoruz. Düşük değere girerseniz risk yüksek olur. Şimdi burada da Proofs'la alakalı bir değer var. Burada da node'un aynı anda kaç tane order kilitleyip işleme alabileceğiyle alakalı bir ayar bu. Burada da ekran kartımıza göre değişiyor. Şimdi burada en son ayarımızda Lock-in Priority Gas. Yani bu gaz değeri aslında bildiğimiz cüzdanlarda swap yaparken kullandığımız gaz değeriyle aynı. Burada sistemin iş emrini almak için çalışırken ne kadar öncelikli olduğunu belirlemek için fazladan ödeyeceği gaz miktarını ifade ediyor. Çok yüksek olursa daha rahat bir kitleme işlemi yaparız. İşte hepsi makine özelliklerine göre. Burada 4090 için kullandıklarımı söyleyeceğim. Bunlarla birkaç tane order aldım ama sürekli biliyorsunuz ki değerler değiştiği için ya da farklı insanlar da aynı değerleri kullanabildiği için bu order alma yavaşlayabiliyor ya da ortadan kalkabiliyor. Şimdi öncelikle ilk değerimi şöyle şu değerde tuttum. Burada şimdi bu bittikten sonra size göstereceğim. Bakın görüyorsunuz hala yükleme devam ediyor. Şu Peak Pro'u kendinize göre nasıl ayarlayacağınızı script üzerinden göstereceğim. Buradaki cycle limiti 10.000 girdim. Deadline'ı 60. Proofs'a 2 veya 3 giriyorum duruma göre. 4090 olduğu için 4090'dan küçükle yapacaksanız, yani 3090 veya 3060'da yapacaksanız kesinlikle 1 yazmalısınız bu değere. Bu gaz değeri de normal bildiğimiz gaz değeri. O yüzden 1 milyon yazdım. Şimdi burada iki tane Explorer var. Test ağını şuradan açalım. Evet, şuradan test ağını açıyoruz. Tıkladığımızda şu şekilde yeni sayfada açılıyor. Bakın şu anda orders'lar burada görünüyor. Siz de kendi cüzdanınızı şurada aratarak orders'lara bakabilirsiniz burada. Şimdi şu yükleme işlemleri bitsin. Ondan sonra ayarları nasıl gireceğimizi göstereceğim. Evet, bir süre sonra bize hangi ağda çalıştırmak istediğimizi soruyor. Ben Ethereum Sepolya'da çalıştıracağım için 3'ü seçiyorum. Enter'ladım. Şimdi bize RPC'yi soruyor. Az önceki aldığım şekilde siz de alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdım. Enter'ladım. Şimdi burada Cüzdanımızın private key'ini soruyor. Kopyaladım, yapıştırdım. Buraya yapıştırdığınızda görünmez. Yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Bize artık buradaki size sorduğum ayarları teker teker girmemizi istiyor. Bakın burada da zaten hem ben burada Block P yazmıştım ama Alchemy'yi de göstermiştim. Burada Alchemy, Block P vesaire. Şimdi bizden değerleri istiyor. Eğer Enter'a basarsanız direkt şu değer görünecek. Ben burayı alıyorum direkt. Düşük bir değer olsun. Şöyle aldım bunu. Bunu enter'ladım. Şimdi Peak Probe'u soruyor. Bu 480 4090 için vermiştim. Ben buraya bunu daha sonradan değiştirebiliyoruz. O yüzden direkt buraya 350 yazıyorum. Tahmini bir değer 3060 için. Enter'ladım. Şimdi Max Cycle Limit için 10.000 vermiştim. Ben bunu bir tık düşürüyorum. 3060'da olduğu için 8000 yapıyorum. Şimdi deadline'ı da burada biraz uzatacağım. Şöyle 120 yaptım. Proof'u 1 yapıyorum. Anlatmıştım size. Şimdi buradaki gazı da direkt burada da aynı 1 milyon olarak değerleri girdim. Enter'ladım. Her şey kaydettiğini söylüyor. Y'ye basıyorum bu sorudan sonra. Enter'lıyorum. Evet. Bu ekrana geldikten sonra şurada stake işlemini tamamlıyoruz. Enter'ladık. Buraya 10 yazıyoruz. Daha sonradan bu işlemi tamamlıyoruz. Enter yaptığımızda. Burada işlem biraz vakit alabilir. Evet. Stake işlemi de tamamlandı. Şimdi Enter'a basıyorum. Ve de artık işlemi bitirmiş olduk. Şurada bu ilk ayarlarla sistemimizi başlatıyoruz. En üste gelip Start Broker'a tıkladığımızda node'umuz başlayacak. Şöyle Enter'ladık. Kurulumları yapacak. Bu kurulumlar sisteminize göre yine bir süre bekletecek sizi. Sisteminize göre bu 15 dakika, 20 dakika, yarım saat, 1 saat bu civarlarda sürebilir. Ama bu ekran bu şekilde Tmux ekranı olduğu için yüklemeyi yapacak. Bunlar bittikten sonra geri kalanı için devam edeceğiz. Log'lara geldiğimizde şuradan da broker log. Evet, burada bazı hatalar görüyorsunuz. Bu hataların girdiğimiz parametreyle de alakası olabiliyor. Ya da direkt RPC hatası da olabiliyor. O yüzden eğer bu şekilde hatalar görürseniz RPC'yi tekrar yenileyebilirsiniz farklı sitelerde. Şimdi bu ekrandayken CTRL C'ye basıyoruz. Bastığımızda tekrar bu ekrana geldik. Şurada Peak Probe için bir bölüm vardı. Onu deneyeceğiz şimdi. Şuraya Run Benchmark'a tıkladım. Ondan sonra şurada Mainnet ağı dediğimiz yerde şurada tıkladığınızda şimdi size bir order'ın ID'si lazım. Önce testnet ağından bir order'ı deneyelim. Şuraya geldik. Order bölümünde şurada yeşillerden bir tanesine Ethereum Sepolia şöyle on-chain yazsın. Şöyle kopyaladım. Sağ tıkla yapıştırdım. Enter'ladım. Bekliyorum. Bir değer vermedi.
Evet arkadaşlar, bu Ethereum Sepolia tarafında da loglar akıyor ama arada sırada hatalar veriyor. Çünkü RPC konusunda Base Sepolia kadar geniş tercihler yok. Olanlar da zaten sınır koyuyor. Az önce bir RPC hatası verdi. İstekten dolayı isteği karşılayamıyor. Yani ücretli almak lazım. Base'te bu Base Sepolio'da biraz daha rahat. O yüzden ilk girerken yaptığınız işlemleri Base Sepolia için yaparsanız orada olur. Orada çalıştırmaya başlarsınız. Çok hiçbir fark yok. Sadece girişte Base Sepolio'yu seçiyorsunuz. Faucetleri Base Sepolia üzerinden alıyorsunuz. RPC'de Base Sepolia üzerinden giriyorsunuz. İşlemler bu kadar. Onun dışında burada Probe için bir benchmark vardı. Bu benchmark çalışmıyor şu anda. Bayağı bir denedim ama artık belki şu anlık bir durumda olabilir. Buradaki prover'ları görmüyor. İsteği atıyor ama görmüyor. O yüzden siz ara sıra deneyebilirsiniz. Yani sadece şurada Orders'a geliyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz. Buradaki yere giriyorsunuz. Ve de o da size değerini çıkarıyor. Ben şimdi 3060 için 200'e kadar indirdim. Peki daha sonradan broker değiştirmek için nasıl yapıyorsunuz? Son adımda da onları göstereyim. Şöyle tekrar şuraya gelelim. Şimdi burada şöyle aşağıya iniyoruz. Şurada Edit Broker var. Buna tıkladığınızda bu şekilde bir sayfa açıyor. Bizim girdiğimiz ayarlar, bakın şurada MiCycle Price mesela, bakın en üstte. Şöyle MiCycle Price en üstte. Buradan değiştiriyoruz. İşte diğer ayarları bulup bu şekilde buradan değiştirdikten sonra mesela şunu ben 150'ye indireyim. Biliyorsunuz ekran kartıyla alakalı değerde 150'ye indirdim. Daha sonra CTRL'ye sonra X'e basıyorum. Kaydedip etmeyeceğimi soruyor bana. Burada Yes'e basıp Enter'ladığımda kaydediyor. Buradan hemen şuradaki loglara gelip bakın yukarıda View Logs var. Log'a tıkladık. Daha sonradan Broker Logs Only diyoruz. Ve de log ekranını gösteriyor. Bakın değerleri girdikten sonra bir süre sonra burada şurada Reloading Modified Config File diyor. Yani ayarları tekrar alıyor. Orada bir ayar yaptığınızda otomatik resetliyor. Şimdi şurada tekrar bir hata vermiş. Bazı ayarlarda girince bu şekilde hatalar çıkarabilir. Çıkardığında dediğim gibi o hatalarla oynamanız gerekiyor. İşte bakın şurada tekrar deniyor. Verdiğimiz değerlere göre denemeler yapıyor. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Yani uzun bir video oldu ama bu iş bu kadar ayrıntılı. Aslında daha başka ayarlar da var ancak onlar daha farklı sonuçlara sebep oluyor. Yani denedim. Yani VPS'i kitlemeye kadar gidiyor. O yüzden onlardan bahsetmeyeceğim. Zaten önemli olan bu ayarlar. Bunları girerek kendi makinenize uygun ayarları bulmanız gerekiyor. Yani şu anda testteyiz ama teşvikliğe geçtiğimizde order bulmak çok önemli. Bulamayınca ve ödül alamayacağız gibi duruyor şimdiye kadar yapılan açıklamalarda. Yine herhangi bir değişiklik olursa veya farklı bir güncelleme gelirse buradaki GitHub'a ekleyeceğim ya da Twitter'da da duyuracağım. Twitter'da da takip edebilirsiniz beni. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunun paylaşıldığı videoya ve Twitter paylaşımına destek verirseniz de benim açımdan çok iyi olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.